Bir canlı türünün aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması fotoototrof beslendiğini kanıtlar şeklinde sorumuz. A şıkkında ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürme. Evet, bu fotoototrof canlılar tarafından gerçekleştirilir. B'de karbondioksit özümlemesi yapma, kemoototrof ve fotoototrof tarafından gerçekleştirilir. C şıkkında inorganik maddeleri kullanma, kemoototrof ve fotoototrof canlılar tarafından gerçekleştirilebilir. D. Prokaryot hücre yapısına sahip olma, kemoototroflar ve fotoototroflar prokaryot hücre yapısına sahip olabilir. E şıkkında organik besin sentezleme, kemoototrof ve fotoototrof canlılar organik besin sentezi yapabilirler. Dolayısıyla bizden istenen bir canlı türünün özelliklerden hangisine sahip olması fotoototrof beslendiğini kanıtlar şeklinde sorulduğu için cevabımız A şıkkı olur. Holozoik beslenen bir canlıda aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez şeklinde sorumuz. Holozoik beslenen canlılar heterotrof beslenir. Evet, bunlar da otçul yani herbivor, etçil, karnivor, hem etçil hem otçul. Bu da omnivordur. Evet, buna göre değerlendirirsek A şıkkında hücre dışı sindirim gerçekleştirirler. Ve karbondioksit özümlemesi ototrof canlılar tarafından gerçekleştirilir. Bunlar da foto ototrof ve kemo ototroftur. Dolayısıyla holozoik beslenen canlılar heterotrof olduğu için karbondioksit özümlemesi gerçekleştirmezler. Cevabımız da B şıkkı olur. Aşağıdaki Venn diyagramında bazı beslenme şekilleri arasındaki ilişki gösterilmiştir. Buna göre X ile ifade edilen özellik aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorulmuştur. Evet, X ile ifade edilen özellik 3 canlı grubunda yani fotoototrof, holozoik ve ayrıştırıcı canlı grubunun ortak özelliği anlamındadır. A şıkkına baktığımız zaman inorganik maddeleri yaşadıkları ortamdan hazır olarak alma. İnorganik maddeler su ve minerallerdir. Dolayısıyla bütün canlılar su ve mineralleri dışarıdan hazır olarak alırlar. Dolayısıyla fotoototrof, holozoik ve ayrıştırıcı canlılar da ortak olarak alır. B şıkkında karbondioksit özümlemesi yapma foto ototrof canlılar tarafından gerçekleştirilir. C şıkkında hücre dışı sindirim enzimlerinin gelişmiş olması holozoik ve ayrıştırıcılarda bu durum vardır.
D'de ihtiyaç duydukları tüm organik maddeleri sentezleyebilme, fotoototroflar bunu gerçekleştirebilir. E şıkkında ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürme, bu da fotoototroflar tarafından gerçekleştirilebilir. Bizden istenen ise X ile ifade edilen özellik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani 3 canlı grubu içinde ortak olan özellik istediği için cevabımız A şıkkı olur. Aşağıdaki canlı beslenme şekli ilişkilerinden hangisi yanlış verilmiştir şeklinde sorumuz. A şıkkında siyanobakteri fotoototrof doğrudur. B şıkkında öglena kemoototrof, kemoototrof değildir. Fotoototroftur. Dolayısıyla bu yanlıştır. C şıkkında şapkalı mantar ayrıştırıcı doğru. Tavşan herbivor doğru. Kurt karnivordur doğru. Dolayısıyla yanlış verilen ifade öglena kemoototroftur. Cevabımız da B şıkkı olur. Canlıların beslenme şekilleriyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. A şıkkında kemoototrof bir bakteri karanlıkta besin sentezi yapabilir. Evet doğru, çünkü kemoototroflar ışık kullanmazlar. B şıkkında holozoik beslenen canlılar prokaryot hücre yapısına sahip olamazlar. Holozoik beslenen canlılar hayvanlar alemindedir. Dolayısıyla bunlar da ökaryot hücre yapısına sahiptir. Prokaryot hücre yapısına sahip olamazlar ifadesi doğrudur. C'de ayrıştırıcı beslenen canlılar karbondioksit özümlemesi yapamaz. Karbondioksit özümlemesini ototrof canlılar yapar. Dolayısıyla ayrıştırıcılar ise heterotroftur. Dolayısıyla bu ifade de doğru olmuş olur. D'de fototrof canlılar kesinlikle kloroplast organeline sahiptir. Kloroplast organeline sahip olanlar ökaryot yapıya sahip olması lazım. Ökaryot hücre yapısına sahiptirler. Fototrof canlılardan da prokaryot yapıya sahip ve ökaryot yapıya sahip hücreler vardır. Dolayısıyla burada ifade edildiği üzere kloroplast organeli ne sahip olması lazım kesinlikle fototrof canlılar. Dolayısıyla prokaryot yapıya sahip olduklarından dolayı bazıları kloroplasta sahip olamayabilirler. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Ayrıştırıcı canlılar organik maddeleri inorganik maddelere dönüştürürler. Doğru. Dolayısıyla bizden istenen ise aşağıdaki açıklama hangisi yanlıştır dediği için cevabımız D şıkkı olur. X ve Y canlı türlerinin beslenme şekilleriyle ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. X canlı türü için bakarsak gelişmiş sindirim sistemine sahiptirler. Sindirim kanalında nişasta ve selülozu hidrolize uğratırlar. Nişasta ve selülozu hidrolize uğratırlarsa bitkisel kaynaklı beslenir. Dolayısıyla bitkisel kaynaklı beslenen canlılar da herbivordur.
Y canlı türü için baktığımızda ihtiyaç duyduğu tüm organik besinleri inorganik maddeleri kullanarak sentezlerler. Atmosfer oksijenine katkı sağlarlar. Evet, bu canlı grubu ise fotoototroftur. Dolayısıyla bu fotoototrof canlılar ise fotosentez yapabilir ve ihtiyaç duyduğu organik besinlerin hepsinin sentezini gerçekleştirebilirler. Buna göre birincisi X canlı türüne koyun örnek verilebilir. Doğru. İkincisi Y canlı türü kesinlikle karasal ekosistemde yaşar. Kesinlikle karasal ekosistemde yaşamaz. Sucul ekosistemde de yaşayanlar vardır. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. Üçüncüsü X canlı türü Y canlı türünü besin kaynağı olarak kullanabilir. Evet, X canlı türü mesela bitki ise dolayısıyla herbivorlar bitkileri besin kaynağı olarak kullanırlar. Doğrudur. Açıklamada hangileri doğrudur diye sorulduğundan 1 ile 3 doğru olduğundan cevabımız C şıkkı olur.